Hocam Recep ayına özel 20 veya 30 rekat namaz kılınır deniliyor. Bunun aslı var mıdır? Bilgi verir misiniz? Bir kere 20 değil, 30 değil, 40 değil, 50 değil, 60 rekat dahi kılabilirsiniz. Tabi bunun önünde bir engel yok. Dileyen dilediği kadar nafile namaz kılmakta serbesttir, özgürdür. Ancak Recep ayında şu kadar rekat, şu şu dualar okunmak suretiyle namaz kılınır diye bir bilgi sahih hadis kaynaklarımızda geçmemektedir. Bakın biz kimsenin namazına, niyazına karışmıyoruz. Sakın yanlış anlaşılmasın. Biz dileyen dilediği kadar nafile namaz kılabilir diyoruz. Recep ayına özel rekatları, duaları, mükafatları belli, belirgin, müstakil bir namaz hadis kaynaklarımızda da yoktur diyoruz. Eğer Recep ayına özel bu namaz hadisse, sünnetse, sünnet olduğu söyleniyorsa o zaman sahih hadis kaynaklarında geçmek zorunda. Bu işin usulü, adabı, erkanı, raconu budur. Eğer hadis değilse, sünnet değilse o zaman böyle rekatları, duaları, mükafatları belli, belirgin, müstakil bir ibadet, bir namaz oluşturmak niye? Hulasa dinimizde ibadetleri Allah ve Resulü belirler. Hayırlı kandiller.